Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Monarşi Fransızca kökenli bir kelimedir ve kraliyet anlamına gelir. Monarşi veya mutlak monarşi, siyasal gücün tek bir kişinin elinde bulunduğu ve yönetimin genellikle kalıt yoluyla, yani soydan aktarım yoluyla aile bireylerine geçtiği devlet biçimidir. Yani bildiğimiz kraliyettir kısacası. Monarşi İslam'la taban tabana çelişen bir düşünce sistemidir. Çünkü İslam'da hilafet vardır ve halife seçimle başa gelir. Halife halkın, özellikle de ehli hal ve akt dediğimiz o bilinçli kitlenin seçimiyle başa gelir. Fakat maalesef 4 halife döneminden sonra Emevilerden Osmanlı'nın sonuna kadar hilafet monark bir hal almıştır. Yani babadan oğula geçmeye başlamıştır ya da akrabalar yoluyla birbirine aktarılmıştır. Bu da maalesef Müslümanlardaki büyük kırılmalardan biridir. Kesinlikle İslami olarak doğru değildir. Eskiden işin ehli başa gelirken, halkın seçimiyle başa gelirken, daha sonraları ehil olmayan kişiler de tahta çıkmaya başlamıştır. Dört halife devrinde halk işin ehlini başına geçirirken, bundan sonraki dönemlerde hilafete ehil olmayan kişiler getirilmiştir. Getirilmişten kastım da tabii kimse getirmiyor. Babadan oğula kendisi geçiyor. Halk da bunu körü körüne kabul ediyor. Mesela Osmanlı'ya bakın, ilk başta ehil kişiler gelmiştir. Tabii ki bunlar da seçimle gelmiyorlar ama en azından yönetime ehil kişiler. Daha sonra ehil olmayan kişiler geliyor yönetime. Yönetim bozuluyor ve Osmanlı yıkılışa giriyor. Yani bu sistemde ehil olan bir kişi de gelebilir, gelmeyebilir. Tamamen bir risktir. Ve İslam'da üstün hanedan, üstün aile, üstün ırk diye bir şey yoktur. Her ırktan kişi Allah'ın kuludur ve üstünlükleri sadece takvayla, yani Allah'a yakınlıklarıyla ölçülebilir. Bir ailenin başa geçmesi diye bir şey yoktur. Kim daha takvalıysa, hangi ırktan olursa olsun, kim yönetime daha ehilse halk onu seçer ve başına getirir. Hilafette böyledir. Bari ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.